Vücut kokusu. Hani o çok da üzerine konuşmadığımız ama aslında son derece kişisel bir konu. Peki ya size tabağınızdakilerin teninizden yayılan kokuyu doğrudan şekillendirdiğini söylesem? Hadi gelin bu ilginç bilimin ardındaki gerçekleri birlikte keşfedelim. Eminim bu soru birçoğumuzun aklına gelmiştir. Yani yediklerimi değiştirsem daha güzel kokabilir miyim diye. Hiç düşündünüz mü? Peki bilim bu konuda ne diyor? Gerçekten de yediklerimizle kokumuzu değiştirebilir miyiz? Cevap kocaman ve net bir evet. Vücut kokunuz, sizin bu dünyadaki benzersiz biyokimyasal imzanız gibi ve o imzayı hangi kalemle atacağınız, büyük ölçüde beslenmenize, yani diyetinize bağlı. Şimdi bu konuya derinlemesine dalalım. Her şeyden önce temel bir kavramı anlamamız gerekiyor. Kişisel koku imzanız. Nedir bu tam olarak? Bakın bu koku imzası dediğimiz şey sakın yanlış anlaşılmasın sadece duş alıp almamakla ilgili bir durum değil. Çok daha karmaşık bir olay. Genleriniz, yaşadığınız çevre, hijyen alışkanlıklarınız ve tabii ki bugünkü konumuz olan yiyecekleriniz. Bütün bunlar bir araya gelip size özel bir biyolojik sinyal oluşturuyor. Peki bu koku tam olarak nasıl üretiliyor? İşte burada cildimizin yüzeyinde yaşayan ve bizim gizli şefler diyeceğimiz milyonlarca bakteri sahneye çıkıyor. Şimdi vücudumuzda iki ana tür ter bezi var gibi düşünün. Bir yanda ekrin bezler. Bunlar bizim termostatımız gibi çalışıyor. Yani vücudu soğutmak için su ve tuzdan oluşan aslında kokusuz bir ter salgılıyor. Ama asıl olay diğer tarafta, apokrin bezlerinde. Bunlar bakteriler için protein ve yağlarla dolu zengin bir açık büfe sunuyor adeta. Bakın burası çok kritik. Terin kendisi aslında kokmaz, neredeyse tamamen kokusuzdur. Asıl hikaye, o bahsettiğimiz gizli şeflerin, yani bakterilerin, apokrin bezlerinden gelen bu açık büfeye oturup ziyafete başlamasıyla başlıyor. Bu sürecin havalı bir bilimsel adı var. Mikrobiyal biyotransformasyon. Ama bu isim sizi korkutmasın. Anlamı çok basit. Bakterilerin kokusuz terinizi alıp bizim vücut kokusu dediğimiz o uçucu kimyasallara dönüştürme sanatı diyebiliriz. Ve bu mutfakta da iki tane baş aşçı var gibi düşünebiliriz. Bir yanda Corynebacterium var. Bu arkadaş amino asitleri ve yağları işlemeyi seviyor ve daha peynirimsi, hatta kimyon gibi kokular ortaya çıkarıyor. Diğer yandaysa Staphylococcus var. O da kükürtlü bileşiklere bayılıyor ve daha çok soğanımsı, etimsi kokulara sebep oluyor. Ee, madem bu şefler bizim sunduğumuz malzemelerle yemek yapıyor, o zaman hangi yiyecekler onlara kötü kokulu tarifler için malzeme veriyor? Hadi ona bakalım. Bilimsel çalışmalara baktığımızda en sağlam kanıtlardan biri tek bir ana suçluya işaret ediyor: kırmızı et. Bu konuda yapılmış gerçekten çok şık bir çalışma var, şimdi size onu anlatacağım. iki bin altıda yapılan bu deneyde araştırmacılar on yedi erkeğe diyorlar ki iki hafta boyunca bol bol kırmızı et yiyeceksiniz. Bu sürenin sonunda koltuk altlarından petlerle koku örnekleri topluyorlar. Sonra aynı erkeklere tamam şimdi iki hafta boyunca hiç yemeyeceksiniz diyorlar ve yine koku örnekleri alıyorlar. İşin en ilginç kısmı şimdi geliyor.
otuz kadından oluşan bir panel bu örneklerin kime ait olduğunu bilmeden kokuları puanlıyor. Ne kadar çekici, ne kadar hoş, ne kadar yoğun diye. Peki sonuçlar ne olmuş dersiniz? İnanılmaz! Kadınlar erkeklerin et yemediği dönemdeki vücut kokularını istatistiksel olarak anlamlı derecede daha çekici, daha hoş ve çok daha az yoğun bulmuşlar. Arada dağlar kadar fark var. Bunun sebebi büyük ihtimalle kırmızı et sindirilirken ortaya çıkan ve terle atılan kükürtlü bileşikler. Elbette tek suçlu kırmızı et değil, listede başkaları da var. Mesela rafine karbonhidratlar, yani beyaz un ve şeker. Bunlar koku üreten bakteriler için resmen bir yakıt deposu. Sonra sarımsak, soğan ve brokoli gibi gıdalar var. Bunlardaki kükürtlü bileşikler doğrudan terle atılıyor. Ve tabii ki alkol. Vücutta asetik aside dönüşüyor ve gözeneklerden ekşi bir koku olarak yayılabiliyor. Tamam tamam hep kötüleri konuştuk, biraz da iyi şeylerden bahsedelim. Kötü kokanları bir kenara bırakalım da kokumuzu aktif olarak daha güzel hale getirmek için ne yiyebiliriz? Cevap aslında çok renkli. Tabağınızı bir gökkuşağına çevirin. Havuç, tatlı patates, biber, ıspanak, domates, yani bu canlı, parlak renkli meyve ve sebzeler var ya, işte onlar karotenoid dediğimiz pigmentlerle dolu. Peki bu renkli gıdalar ne işe yarıyor? Yapılan çalışmalar gösteriyor ki bu besinleri bolca tüketen insanların vücut kokusu dışarıdan daha tatlı, meyvemsi ve hatta çiçeksi olarak algılanıyor. Evet, yanlış duymadınız, kelimenin tam anlamıyla daha güzel kokmaya başlıyorsunuz. Peki bunun arkasındaki mantık ne? Evrimsel psikoloji bunu dürüst sinyal teorisiyle açıklıyor. Olay şu: karotenoidler güçlü antioksidanlardır. Yani vücudunuzun bunlarla dolu olması, sağlıklı olduğunuzun ve bağışıklık sisteminizin sağlam olduğunun bir kanıtıdır. Dolayısıyla bu hoş koku, karşı tarafa bilinçaltından, bak ben sağlıklıyım, genlerim iyi diye dürüst bir sinyal yolluyor. Hatta daha da detaya inelim. Bazı yiyeceklerdeki aromatik bileşikler sindirimden sonra bile bozulmuyor ve terimizle dışarı atılabiliyor. Mesela narenciyelerdeki terpenler size taptaze, ferah bir nota katarken, çemen otunda bulunan sotolon diye bir bileşik var ki, terinizin şaşırtıcı bir şekilde akçaağaç şurubu gibi tatlı kokmasına neden olabiliyor. Ne kadar ilginç değil? Şimdi konuyu biraz daha derinleştireceğiz çünkü olay sadece cildimizde bitmiyor. Asıl başlangıç noktasına, yani her şeyin merkezi olan bağırsaklarımıza inmemiz lazım. Modern bilim bize diyor ki, cildimiz bağırsak sağlığımızın adeta bir aynasıdır. Mesela yoğurt ve kefir gibi probiyotikler bağırsak florasını dengeleyerek kötü kokulu bileşiklerin üretimini daha en başından keser. Çinko minerali ciltteki koku üreten bakterilerin çoğalmasını yavaşlatır, magnezyum ise sindirim sistemini düzenleyerek toksinlerin birikip terle atılmasını önler. Yani adeta bir iç deodorant gibi çalışır. Peki, tüm bu bilimsel bilgiyi toparlayıp eyleme geçirilebilir, pratik bir plana dönüştürelim mi? İşte size özel koku optimizasyon planınız geliyor.
Haydi özetleyelim. Vücut kokunuzu optimize etmek için ne yapabiliriz? Protein için kırmızı eti azaltıp bitkisel kaynaklara yönelebiliriz. Tabağımızı bol bol renkli, karotenoid zengini meyve ve sebzeyle doldurabiliriz. Rafine şekeri hayatımızdan çıkarıp tam tahılları tercih edebiliriz. Zeytinyağı ve avokado gibi sağlıklı yağlar tüketebiliriz. Yiyeceklerimize nane, maydanoz gibi aromatikler ekleyebiliriz. Ve tabii ki yoğurt, kefir gibi probiyotiklerle bağırsaklarımızı mutlu edebiliriz. Unutmayın, bu sadece daha iyi kokmanızı sağlamakla kalmaz, genel sağlığınız için de harika bir stratejidir. Sonuç olarak şunu unutmayın. Vücut kokunuz sizin hakkınızda dünyaya yaydığınız görünmez bir mesajdır. Ve en güzel yanı, yediklerinizle bu mesajı kontrol etme gücü sizin elinizde. Peki sizinki ne söylesin istersiniz?